Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için T R T birin sevilen yaz dizisi Seni Kalbime Sakladım dizisinden ilk bölüm fotoğrafları geldi arkadaşlar. Herkes dizini çok merak ediyor. Oldukça beğenilecek bir diziye benziyor arkadaşlar. İlk bölümden olan kareler de muhteşem. Sevda Erginci ve Ekin Mert Daymaz'ın başrollerini paylaştığı dizi e, diyebiliriz ki oyuncu kadrosuyla ve konusuyla izleyicinin gönlünde taht kuracak. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Eğer diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.